İyi akşamlar. Yeni bir Muhammed Esad Çağla ile Ara Yorum programıyla karşınızdayız. Normalde cumartesi günleri karşınızda oluyordum ancak bu hafta hem cumartesi hem cuma günü hem de cumartesi günü iki özel konuğumla karşınızda olacağım. Ramazan akşamlarında da sık sık bizi karşınızda göreceksiniz. Ramazan'da da güzel konu ve konuklarla faaliyetler yapacağız. Bu akşam önemli bir konuğumuz var. Bu akşam Ramazan'da beslenmeyi konuşacağız. Ramazan'da sağlıklı beslenmeyi konuşacağız. Diyetisyen Zişan Taşdemir hanımefendi ile. E, tabii Ramazan geliyor. Ramazan'da mis gibi pide kokularını e, göreceğiz. Onun yanında e, güzel yemekler yapılacak. E, Allah rızası için oruçlar tutacağız. E, bakalım e, merak edilenleri konuşacağız Zişan Hanım'la. Zişan Hanım yayına geldi. E, hemen kendisini e, yayına alacağım. Umarım e, seste bir sorun yoktur. Seste bir uyarırsanız e, mutlu oluruz. E, bu yayını yayından sonra YouTube hesabımda da görebilirsiniz. YouTube hesabıma da e, abone olursanız, destek olursanız çok mutlu olurum derken e, Sayın Diyetisyenimiz Zişan Hanım geldi. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bizdeyiz. Ramazan önü e, paylaşımlarınızdan görüyoruz. Danışanlarınız sizi çok yoruyor biraz. Onun farkındayız. Bol bol e, diyet listeleri hazırlıyorsunuz. Allah yardımcınız olsun.
Hepimiz.
E, e, Konyalı olarak e, biraz kilo kontrolümüz yüksek olduğu için sizler uğraşıyorsunuz. E, sesim iyi geliyordur umarım. Sizin sesiniz de bana iyi geliyor. Öncelikle sizi bilmeyenler için e, Zişan Taşdemir kimdir? O şekilde başlayabilir miyiz?
Tabii. E, ben diyetisyen Zişan Taşdemir. Konya'da kendi kliniğimde hem yüz yüze hem de online danışmanlık hizmeti vermekteyim. E, aynı zamanda Üniversitesi'nde yüksek lisans eğitimime devam etmekteyim.
Hı hı.
Tez aşamasındayım. Bu şekilde.
Evet. E, tabii e, Ramazan ayının gelmesiyle birlikte hem televizyon ekranlarında hem gazetelerde diyetisyenlerimizin bize Ramazan'da beslenme ile ilgili boy boy e, öğütlerini görüyoruz. Ama biz e, bunları tam yapamıyoruz. Bugün onları konuşacağız. Öncelikle rahmet ayı, Ramazan şifa ayı. E, Ramazan'da sahurda nasıl beslenme olur? Öncelikle o şekilde başlayalım. Böyle meşhur annelerimiz yufkaları yaptı, erişteleri yaptı, e, sıcak sıcak pideleri aldık. Onların hepsini yiyip gün içinde susadık mı, yorulduk mu, nasıl olacak? Öyle başlayalım Zişan Hanım.
Evet. Ee, öncelikle e, Ramazan ayında mutlaka sahur yapılmalıdır. Sahur yapılmadan niyetlenilmemelidir. Niyetlenilmemelidir. Bazen şu tarz hatalarla da karşılaşıyoruz. Hani sahur yapmaktan kastımız birey suyu içiyor, tekrar uykusuna devam ediyor. Bu da oldukça yanlış bir yaklaşımdır. Ee, bizler e, sahura kalkarak e, güzel bir besin örtümüzü hazırlayarak, hazırlayarak uzun süreli tokluğumuzu da sağlayabiliriz. Ee, özellikle protein ve yeterli yağ oranına sahip e, miktarca besinleri tüketmemiz e, açıkçası uzun süreli tokluğumuzu sağlayacaktır. Protein kaynağı olarak özellikle sahurda süte yer verebiliriz. Aynı şekilde yumurta, peynir gibi güzel protein kaynaklarımıza yer verebiliriz. Tuzsuz zeytin ya da az tuzlu zeytine ya da e, çiğ badem, çiğ fındık içi e, ya da ceviz içi gibi gruplara da yer verebiliriz aynı şekilde. Domates, salatalık, mevsim yeşillikleri de mide doygunluğumuzu artıracağı için e, bunları da tüketilebilir. Ekmek olarak baktığımızda sizin de az önce söylediğiniz gibi e, yufka ekmekler sıklıkla, yani son birkaç haftanın konusu aslında kliniğimizde de. E, acı gerçek şu ki açıkçası yufka da çok masum kalmamakta. E, bir tüm yufkamız altı ile sekiz dilim ekmeğe eşdeğerdir. E, yani hiç mi tüketmeyeceğiz? Elbette hayır. E, ama e, miktarına ve sıklığına dikkat etmemiz lazım. E, mesela her gün tüketiyorsak her gün değil de haftada bir de haftada bir gün. E, ya da bir tüm yufka yerine yarım yufkayı neden yemeyelim? E, ki özellikle e, tam tahıllı ekmeklere, tam buğday, kepekli, çavdar gibi ekmeklere yer vermeniz e, tokluk açısından da daha güzel olacaktır. Çünkü genelde yufkada beyaz un kullanılıyor. E, ve beyaz un e, türevi şeylerde kan şekerinizi birden yükseltiyor, birden düşürüyor. E, dolayısıyla e, çabuk acıkmanıza sebep oluyor. E, açıkçası bu şekilde bir örüntüyü sağlamak daha güzel olacaktır.
Hocam böyle tahin yemeyeceğiz mi sahurda? Pekmez yemeyeceğiz mi şimdi? Yani gün boyu canımız tatlı çekecekse ne yapacağız?
Yok, elbette yiyeceğiz ama e, tahinde de şöyle bir gerçeğimiz var. E, ortalama e, bir tatlı kaşığı, hadi diyelim bir yemek kaşığımız, e, bir tatlı kaşığı yağ eşdeğer. Miktar çok önemli. Bal pekmez de elbette yiyeceğiz ama böyle kaşık dolusu ya da tabaklarca değil de e, onun kontrolünü de sağlayarak yememiz güzel olacak. E, aynı şekilde sahuru yaptıktan sonra hemen uyumamak da çok önemli açıkçası. Çok önemli. Sahuru yaptıktan kırk beş dakika, bir saat sonra uykuya geçişimiz açıkçası daha güzel olacaktır. Ee, özellikle ağır şeyler yediğinizde, e, aşırı yağlı, şekerli, enerjili şeyler yediğinizde e, gecenin ilerleyen saatinde metabolizmanız da yavaşlayacağı için bunlar size kilo olarak geri dönebilecektir açıkçası.
Hı.
Bu yüzden hani erişte de tüketeceğiz elbette ama her gün değil mesela. Mesela etmemiz daha güzel olur. Ki eriştelerde özellikle peynirli yapmamız kan şekerinizi e, dalgalanmasını daha kontrol altına alır. Ya da cevizine yer vermemiz, aynı şekilde yanında yoğurt grubunun olması da e, neden olmasın açıkçası.
Yani şöyle diyorsunuz kısacası, e, sahurda yağlı, ondan sonra hamur işini yiyip gün boyu susadım, ben sahurda su içmedim, yoruldum, bitkiyim demektense sahuru da iftar gibi, e, tabii iftarı da konuşacağız ama şimdi siz diyeceksiniz iftarda on beş dakika çorba yiyin bekleyin ama biz bekleyemeyeceğiz, onu da konuşacağız. Yani sahurda özellikle su, çay, e, bunlara çok önem vermek de gerekiyor. Doğru mudur Zişan Hanım?
Ee, özellikle suda da güzel bir noktaya değindiniz aslında. Bir anda yüklenmemek lazım açıkçası. Bazen litrelerce su tüketiliyor. İşte gün boyunca susamayayım şeklinde. E, ama bir anda tükettiğiniz suyu da idrarla geri atacaksınız. Çok da anlamlı değil açıkçası. Hani suyu tüketirken de yudum yudum hücreleriniz farkına vararak tüketelim isteriz. Yani tutup bir buçuk iki litre suyu birden sahurda e, tüketmektense iftarla sahur arasında su tüketiminde yaymak daha güzel olacaktır açıkçası. E, ki zaten siz yeterli miktarda protein ya da tuz içeriği daha düşük bir şekilde beslendiğinizde e, su susama e, oranınız da emin olun daha az olacaktır. Hani bugünlerde, yani oruç tuttuğumuz günlerde.
Evet, şimdi güzel sahurumuzu yaptık. Tabii akşama kadar çalıştık. Belki orucu uykuya tutturduk. İftar saatinden önce geldi. Biz bir markete gidelim dedik. Tatlıları, tuzluları aldık. Yemeği yiyeceğiz. Şimdi burada iftarda nasıl dengeli ve sağlıklı besleneceğiz?
Evet, e, öncelikle de iftar saatine doğru özellikle markete gitmeyelim. Hani normal şartlarda da biz açken markete gidilmemesi taraftarıyız. E, ister istemez açken almayacağınız ürünleri alabilirsiniz ya da farklı ürünlere eğilim gösterebilirsiniz. E, ister istemez on beş on altı saat açlık sonucunda kan şekerinizde düşmeler meydana gelecektir elbette. E, bu durumda özellikle iftarımızı bir kuru hurmayla ya da kuru meyvelerle açmamız kan şekeri regülasyonumuzu, yani düzenliliğini sağlama açısından önemlidir. Ardından suyumuzu içeriz. Evet, ben mutlaka açıkçası Ramazan'da iftarda olmazsa olmaz mutlaka bir çorbamız olsun diye öneririm. Diye öneririm. Hani boş mideye birden yüklenmemek adına, hazımsızlık, sindirim sorunu çekmemek açısından açıkçası çorbamızın olması çok önemli. E, çorba
Hocam burada araya araya girmek istiyorum. Şimdi çorba dediğiniz için meşhur Konya, Konya'dayız ve Konya'mızda meşhur düğün pilavımız var. Yani Ramazan'da düğün iftar, e, iftarıyla, düğün pilavıyla iftar yapılır mı? Bu sorunuzun ardından onu da e, cevaplamanızı istiyorum.
E, şimdi özellikle zaten e, Konya pilavında da başlangıç güzel bir yoğurt çorbası türevi, bamya çorbası türevi elbette olur ama burada da tükettiğimiz miktarlar önemli açıkçası. Hepsinden dolu dolu yemektense ki zaten midenize de rahatsızlık yaratır bu durum. E, çorbalarla başlangıç olabilir. Aynı şekilde bamya çorbamız olabilir, yoğurt çorbamızla da. E, sizin de belirttiğiniz gibi çorbayı içtikten sonra bir on on beş dakika ara vermemiz çok güzel olacak. Evet, uzun süren açlıktan sonra oldukça zor bir şey ama imkansız da değil. Hani emin olun, emin olun. Çünkü bu sefer daha fazla miktarlarda besin almış olacaksınız, daha fazla kalori almış olacaksınız uzun süren açlığında verdiği etkisiyle. En azından bu şekilde daha kontrollü bir şekilde gidebiliriz. E, aynı şekilde e, lokmaları çok çiğneyebiliriz aslında. Hani ağzımızda en az bir on beş yirmi kere çiğnemek.
çok güzel olacaktır açıkçası. E, çünkü beyin ortalama tokluk sinyali e, yirmi dakika gibi bir sürede gidiyor. Bazen hızlı hızlı yiyoruz, hızlı yiyoruz olmuyor açıkçası. E, o noktada yavaşlatmamız güzel olur.
Hı hı.
Ben e, tavsiye olarak her seferinde çatalı kaşığı masaya bırakmamızı ya da yanımızda bireyler varsa onlarla konuşmamızı e, tavsiye ediyorum ki hani yavaşlatabilelim besin tüketim sıklığımızı da. E, ardından ana yemeğimize geçebiliriz. E, ana yemeğimizde de şöyle ki maalesef Ramazan ayında genelde baktığımızda sürekli et türevi bir şeyler olmakta. İşte et, tavuk, balık ya da işte pirzolalar, köfteler şeklinde. Elbette et de yiyeceğiz ama sürekli et yemek de e, böbreklerimiz açısından da sıkıntı olacaktır. Ya da protein, e, fazla protein böbrekleri de yoracaktır. O dengeyi, dengeyi sağlamamız açıkçası daha güzel olacaktır. E, hafta boyunca sebzeye yer vermek, kuru baklagile yer vermek, aynı şekilde et grubuna vermek daha dengeli olacaktır. E, pilav makarna grubu da sıklıkla Ramazan ayında karşımıza çıkmakta. E, pilavda da özellikle e, seçiminizi e, pirinç pilavından ziyade bulgurdan yana yapmamız daha sağlıklı olacaktır kan şekeriniz açısından. E, aynı şekilde makarna tercihimizi tam buğday, kepekli, ruşenli makarnalardan yana e, bu da daha güzel olacaktır. E, mutlaka e, salata grubu bir şeylerimiz de olsun. Hani salata, e, mevsim ya da çoban salatamız, aynı şekilde yoğurt, ayran, cacık gibi bir grubumuzun da olması kan şekerimizi açıkçası kontrol altına almaya yardımcı olacaktır. Ee, aynı şekilde e, pideye gelirsek, özellikle bu aylarda Ramazan...
Hocam, hocam oraya girmeyelim. Şimdi ne güzel anlattınız. Ana yemekte çorba olsun. Ama bazen şöyle bir şey de olabiliyor.
Evet.
Hemen yani e, işte kahvaltı olur mu hocam? İftar kahvaltıyla yapılır mı? Çorba yok.
Evet, hani,
Kahvaltı iftar yapılır mı hocam?
evet aslında yapılır ama biz onun öncesine bir e, çorba eklersek daha güzel olur, daha sağlıklı olur. Özellikle omlet, menemen tarzı şeyler de evet e, bazen bireyler tercih edebiliyor o noktada. E, doğrudan hani kahvaltıyla başlamaktan ziyade önüne mutlaka bir çorba ekleyebilirsek açıkçası midemize de yüklenmemek açısından daha güzel olacaktır.
Yani burada o zaman e, annelere bir mesaj veriyoruz. Genellikle mutfağın kahramanları anneler olduğu için yani ne yaparlarsa yapsınlar sofradan çorbayı eksik etmesinler. Doğru mudur?
Aynen öyle dediğiniz gibi. Ee, özellikle de çorba seçimlerimizde de e, kremalı çor- çorbalardan uzak durmamız daha güzel olacaktır. Ya da özellikle çorbaların üzerine tereyağı dökülür falan eklenir ekstra. E, yani sadece kendi yağıyla, yağıyla yememiz de daha sağlıklı olacaktır açıkçası. Ekstra yağ tüket, yani eklememiz üzerine gerek yok.
Hocam ama ekleyince o yağın tadı çorbanın tadı daha farklı oluyor ama neyse siz uzmansınız. E, sizlerin dediklerinizi dinlemek istiyoruz. Sağlığımız için söylüyorsunuz.
Tabii hocam, Ramazan'ın olmazsa olmazı Konya'mızın meşhur kadınının tahinli pideleri var.
Evet.
Ramazan'da tahinli pide için sıra bekliyoruz.
<laughs>
Ya da tabii iftar saatinden önce alışverişe gitmeyin dedin ama dediniz ama markete gidiyoruz, böyle mis gibi yumurtalı pide kokuyor. Ondan alıyoruz. üç beş tane yiyoruz, kilo alıyoruz hocam. Ne yapmamız lazım?
Evet, onda da pide de ölçümüzü sağladıktan sonra aslında hiç sıkıntı yok. Ben pideleri açıkçası sahurda değil de iftarda tüketmemizi öneriyorum. E, pidede de ortalama olarak bir avuç içi büyüklüğümüzdeki pidemiz bir dilim ekmeğimize eşdeğerdir. Yani tutup bir yarım pide yemektense hani porsiyon kontrollü gitmemiz daha iyi olacaktır. Ki genelde Ramazan'da hani dediğimiz gibi az önce de söylediğimiz gibi pilav makarna grubu da sıklıkla karşımıza çıkacağı için ikisi de karbonhidrat türevi şeyler olacaktır. E, çok fazla karbonhidrat almamak adına da açıkçası e, miktarı, porsiyon kontrolünü sağlamak daha önemli.
Tabii hocam mevsimler de değişti. Ramazan sıcağı gelseydi gözümüz yemek aramıyordu, su, çay arıyordu, soda arıyordu. Ee, tabii bu mevsim normalleri bir soğuk oluyor, bir sıcak oluyor. Siz ısrarla vücudun e, suya ihtiyacı olduğu için suya vurgu yapacaksınız. Suyu anlatırken hocam bir de malum Ramazan'da soda satışları da farklı. Özellikle sade soda tüketimi oldukça artıyor. Bazen e, aynı anda iki üç soda içtiğimizde zararlı olduğu söyleniyor. Yani şimdi Ramazan'da yedik yedik yedik. üç soda içsek faydası var mı hocam? Zayıflayacağız mı tığ gibi?
Evet, şimdi öncelikle zaten toplumumuza baktığımızda sodalar, maden suları e, e, sindirim açısından tüketiliyor aslında. Hani mineral içeriği açısından ziyade. Özellikle tansiyon problemi olan bireyler e, mutlaka uzmanlarına danışarak e, tüketmeleri daha güzel olacaktır. Hani bir tansiyon problemi olan bireyin iki üç şişe maden suyunu tüketmesi açıkçası sıkıntı yaratacaktır. Ama sağlıklı bireyler özellikle çok terledikleri zamanlar günde bir iki şişe sade maden suyuna yer verebilirler. Açıkçası sıvı elektrolit yani mineral dengesini sağlamakta da maden suları çok etkili oluyor. E, bazen e, meyveli... <laughs> Buyurun.
Hocam mesela sade sodayı iftardan sonra hemen mi içeceğiz? Yoksa sahura kadar onu yayacağız mı hocam? Nasıl olacak?
E, hemen sonra içmekten ziyade arada içmek daha güzel olacaktır. E, ve bazen şey de soruluyor, meyveli e, maden sularıyla normal maden suları hani eşdeğer midir? Elbette eşdeğer olmuyor açıkçası. İşin içerisine meyve girdiğindeki hazır ürün ekstra şekerler de girebileceğinden dolayı e, maden suyunu sade bir şekilde tercih etmemiz güzel olacaktır. Hani midenize herhangi bir sorun oluşturmuyorsa iftarda da tüketebilirsiniz. Bir asitli içecekler yerine, hani kola, gazoz türevi içecekler yerine maden suyumuz da güzel tercihiniz olacaktır. Ya da ev
Hocam asitli, Asitli içecek deyince sordukça sözünüzü kesiyorum, kusura bakmayın. Unutmamak adına. Şimdi dediğiniz gibi yaptık. Çorbamızı yaptık. İşte dediklerinizi yaptık. Ama Ramazan'da e, malum e, bizi ürün satmak için işte e, gün boyu televizyonda kola reklamları, işte meyve suyu reklamları oluyor. Biz belki çorbamızdan bir kaşık içiyoruz. Ne oluyor? Şiştik. Niye şiştik? Kola bizi şişirdi. Bunu da değinirsek hocam bundan sonra da suya geçelim. Sözünüzü kesiyorum, kusura bakmayın. Sadece e, merak eden e, kıymetli izleyicilerimiz için sözünüzü kesmişken şunu da söyleyeyim. E, Zişan Hanım'la görüşmeden önce merak edilen soruları da yanıtlamak istemişti. Kendisi bana söylemişti. Yorum kısmını açtım. Buradan da e, yorum yapabilirsiniz.
Evet, e, özellikle kola, gazoz türevi şeyler ekstra şeker de içereceğinden dolayı açıkçası e, onları ev yapımı limonatalara ya da taze sıkılmış meyve sularına ya da ayrana, kefir grubuna yer vermemiz daha sağlıklı olacaktır. E, aynı zamanda asitli içecekler, gazlı içecekler bazen midede e, böyle e, yani farklı sorunlar da oluşturabilir.
Hı.
Özellikle reflü, e, gastrit gibi hastalıkları olan bireylerde farklı durumlara da sebep olabilir. Yani mümkün olduğunca e, katkı maddesi içermeyen, az şekerli, doğal şeyleri tüketmemiz daha güzel olacaktır. Açıkçası ev yapımı kompostolarımıza da yer vermemiz daha sağlıklı olacaktır.
Hı hı. Suyu da unutmayalım hocam. Suyu nasıl içiyoruz?
Da şöyle ki aynı şekilde iftarda bir anda da yüklenmeyelim. Hani evet, hava sıcaklıklarının artmasıyla birlikte susamalarda da artmalar olabilir. Ya da işte siz sahurda aşırı tuzlu, yağlı e, ya da yüksek enerjili besinler tüketmişseniz ister istemez susama oranınız da artacaktır. E, suyu da iftarda bir anda yüklenmemek e, açıkçası önemli.
Hı hı.
Hurma ya da kuru meyveyle açtıktan sonra suyumuzu içebiliriz. Çorbamızı içip işte ana yemek şeklinde diğer besin gruplarımıza yer verebiliriz. Ee, onun dışında yaymamız daha güzel olacaktır iftarla sahur arasına.
Evet hocam, tabii iftardan sonra meyve tüketimi ya da kuru yemiş tüketimi de oluyor. İftarda zaten yedik. Bir de bunlar da oluyor. Bunlarla ilgili görüşleriniz nedir hocam?
Evet, e, özellikle tatlıyı, meyveyi iftardan yemektense biz bir ara öğün yapmamızı öneriyoruz. Aslında Ramazan'da besin e, planlamamıza baktığımızda iki ana öğün, bir ara öğün şeklinde olması ideal olacaktır. Bu ara öğünümüzün de iftardan ortalama bir buçuk iki saat sonra kadar olması güzel olacaktır bizim için. E, özellikle meyve grubuna yer verebiliriz. E, yanında süt grubumuz olabilir, süt, yoğurt, ayran ya da kefir olabilir. E, aynı şekilde tatlıya baktığımızda da Ramazan ayının olmazsa olmazı güllaçtır açıkçası.
Hı.
E, güllaç ya da bir kase sütlü tatlıya da haftada bir iki gün yer verebiliriz. E, hava sıcaklıklarının artmasıyla birlikte dondurma tüketimi de arttı aslında. Aynı şekilde dondurmaya da yer verebiliriz. İki top kadar sade dondurma tüketilebilir. E, dondurmada da özellikle şunu vurgulamak istiyorum. Ambalajlı çubuklu dondurmalardan ziyade pastane türevi dondurmaların e, külahsız bir şekilde tüketilmesi açıkçası daha doğru olacaktır. E, tabii burada her birey için yine genelleyemiyoruz. Hani insülin direncinizin olup olmamasına göre de değişir bu durum. E, ama bu şekilde meyveyi ve tatlıyı ara öğünde tüketmemiz açıkçası daha sağlıklı olacaktır.
Hı hı.
E, aynı şekilde bahsettik.
Hı hı.
Çay kahve tüketimi de özellikle milli içeceğimiz çay e, iftar sofrasına oturmadan dem
Hatta sizinle konuşurken çayım da burada hocam. Burada hazırda bekliyor.
Evet, e, yani iftar sofrasına oturmadan önce çayımız da hazırdır. Ardından hemen e, böyle çay servisimiz başlar. E, burada da sıkıntımız şudur. Özellikle siz demirden zengin beslendiğinizde, et ürünleri tarzında bir şeyler yediğinizde çayın, kahvenin içerisinde bulunan polifenollerden tanen dediğimiz cisimler demiri bağlamakta. O yüzden çay kahvede özellikle yemeklerden kırk beş dakika, bir saat sonra tüketmemiz açıkçası daha güzel olacaktır.
Hı hı.
E, çünkü çay kahve diüretiktir. Vücudumuzdan suyu da arttırır. E, ben o noktada danışanlarıma hep şunu söylüyorum. Her bir çay kahve içtiğinizden sonra bir su bardağı su için şeklinde önerilerde de bulunuyorum açıkçası.
Tabii hocam şunu da görüyoruz, e, şunu da duyuyoruz hatta Ramazan'da. Sahur yapmadım, işte iftarda iyi yedim, sahur yapmadım, hareket etmedim ama kilo verdim. Nasıl oluyor hocam bu iş?
Evet, onda da genellikle e, kilo vermelerde özellikle bu şekilde gidildiğinde kas ve su ağırlıklı bir kilo vermedir. E, bu da aslında kalıcı değildir. Çünkü kalıcılık yağdan sağlanır. Amacımız yağ kaybının olmasıdır. Evet, siz bir haftada üç kilo, beş kilo da verebilirsiniz. Bunun tamamı ya, e, sudan ya da kastan olduktan sonra hiçbir anlamı yoktur. Bir hafta sonra tartıldığınızda o üç kilo ya da beş kiloyu tekrar almış olacaksınız. E, o yüzden hani mutlaka bir şeyler yemeliyiz. Çünkü metabolizmayı da yavaşlatmamak adına özellikle sahuru yapmadığımızda metabolizmayı da yavaşlatıyoruz. Uzun süren açlığın üzerine biz daha da fazla aç kalmış oluyoruz. Ve sebebi açıkçası kan şekerimizdeki düşüş oluyor. Ee, çok fazla düştüğü için kontrol altına alamıyorsunuz artık siz kendinizi ve daha fazla e, besin tüketiyorsunuz. O da sağlık açısından risk oluşturuyor ki hazımsızlık ya da sindirim problemleri de oluşturabiliyor.
Evet hocam, isterseniz yavaş yavaş sorulara geçelim. Hem de aklıma bir soru geldi. Yine soru gelirse cevaplarız. Gelmezse e, bu kıymetli vaktinizi daha çok almak istemeyiz. Ramazan'da hocam hazır gıdalar da tüketimi de artıyor. Yani aslında e, bunu da değinsek hazır gıda tüketmekten zaten sürekli kaçınılması gerektiğini vurguluyorsunuz ama hazır gıda konusu, konusunu Ramazan'a biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor değil mi hocam?
Kesinlikle öyle. Özellikle hani e, az önce de alışveriş olayında bahsettiğimizde siz açken alışverişe çıktığınızda e, şimdi o besin e, paketlerinin hepsi özel hazırlanır. Hep böyle cazip, e, size cazip gelecek renkler kullanılır. Hani belki sevmediğiniz ürünü bir bakarsınız elinize geldiğinde poşetten çıkmış olur. Halbuki belki hayatınızda hiçbir zaman yemediğiniz ya da sevmediğiniz bir üründür. Hani rengine aldanıyorsunuz ya da kan şekeriniz düşüyor, açsınız o an. O şekilde alıyoruz. Ki hazır e, ürünlerde de hepimizin bildiği üzere e, katkı maddeleri oluyor ya da işte monosodyum glutamat dediğimiz Çin tuzları olabiliyor. Bu özellikle cipslerde ya da işte farklı baharatlı krakerlerde falan.
E, bu da artık bağımlılık haline getiriyor. Hani vücut onu istiyor. Yani sürekli sizin e, o ürünlere eğiliminizi istiyor açıkçası. E, o mümkün olduğunca e, minimumda tüketmek ya da hiç tüketmemek daha sağlıklı olacaktır açıkçası.
Evet hocam, bu kadar konuştuktan sonra bir e, mesaj vermek istersiniz danışanlarınıza ya da bizi izleyenlere. Bu kadar şeyleri konuştuk. Sizler yine hafta boyunca ısrarla doğru beslenmeyi, güzel beslenmeyi Ramazan'da söyleyeceksiniz. Bir takım uyacak ya da bir takım uymayacağız. Bildiğimiz yolda devam edeceğiz. Mesajınız ne olur? Hem de malum biliyorsunuz pandemiyle mücadele ediyoruz. Bir sağlıkçı olarak da bir mesaj vermek istersiniz diye düşünüyorum. Bununla e, yayını e, müsaadenizle kapatmak isterim.
Ee, özellikle e, yani öncelikle bu Ramazan ayına kilo verme alma ayı olarak da bakmamak lazım. E, yani bedenen, ruhen arınılabilecek, sağlıklı bir şekilde geçirilebilecek, İnşallah pandemi gölgesinden de uzak, en kısa zamanda daha sağlıklı günlerde e, geçirebileceğimiz bir ay olarak da bakmak önemli bu noktada. E, yani bu şekilde e, herkese şimdiden hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Evet, Ramazan'da kıymetli takipçilerim sizden e, sayfanızdan o gizli tarifleri alabilecekler mi hocam? Ramazan'da bir çalışmanız, bir projeniz var mıdır? Onu da e, müjdesini verelim buradan.
Tabii ki e, ara ara fit tariflerimiz, e, işte e, gayet içeriği temiz, böyle yağ oranları düşük, şeker oranları düşük, aynı zamanda lezzetli. Çünkü hani diyet deyince böyle e, tamamen yağsız, tuzsuz böyle ya da tatsız şeyler tüketeceğim eğilimi oluyor açıkçası. E, yani daha sağlıklı tarifler de açıkçası gel- neden gelmesin? <laughs>
Aslında şöyle oluyor değil mi hocam? Diyet deyince ilk korkuyoruz, yapamayız, edemeyiz diyoruz ama e, belli bir kilo verdikten sonra e, hani şahsen e, ben de kilo verdik, şu an almış durumda olan bir isim olarak konuşuyorum. İrade yani suyla bile doyuyorsunuz değil mi hocam? Yani siz bunu kabul etmeyeceksiniz ama o işi kafada bitirince aslında her şey oluyor.
Diyet deyince özellikle yasak yaklaşımı oluyor. Sadece hani porsiyon kontrolünü sağlıyoruz. Mesela Konya şartlarını düşündüğümüzde e, bireyler hiç etli ekmek yemeyeceklerini, işte bamya çorbası, su börekleri ya da farklı hamur işlerini yemeyecek.
Fırın kebapları,
Efendim?
fırın kebapları, düğün pilavları.
Fırın kebapları. Halbuki biz onları da listelerimizde yer veriyoruz. Sadece tüketim sıklığımız ve porsiyon kontrolü önemli. Normalde eskiden her gün fırın kebabı tüketiyorsanız sadece sıklığımız ve miktarına müdahale etmiş oluyoruz. Hani o noktada aslında e, diyet kelimesinden de e, ben çok kullanmayı da sevmiyorum. Hani diyet kelimesi, diyet programları şeklinde insanlar böyle bir e, irrite olabiliyorlar açıkçası. Ama olaya sağlıklı beslenme olarak bakmak açıkçası daha güzel olacaktır bizler için.
Ee, bir soru gelmiş. Aslında e, bize unuttuğumuz bir soru. Ramazan ayında özellikle tüketmenizi önerdiğiniz bir yiyecek var mı demiş e, kıymetli takipçimiz. Var mı efendim?
Evet.
E, şimdi şöyle ki e, özellikle Ramazan ayında ben e, lif ve posa alımı açısından sebze ve kuru baklagil tüketmesini öneriyorum e, bireylerin. Çünkü özellikle bu ayda su tüketiminin azalması, hareketiniz azalıyorsa, lif posayı da azalıyorsa konstipasyon yani kabızlık durumuyla da sıklıkla karşı karşıya kalıyoruz. Bu noktada meyve ve sebze tüketimi ve bol su içmek ki e, bireyler e, egzersize de yer verebilirler açıkçası. İftardan
Evet, onu evet hocam onu unutmuşuz. E, yayın kazası diyelim. Şimdi yedik. Çayımızı içtik, tatlımızı yedik, dondurmamızı yedik. E, koşuya çıktık. Geldik bir daha meyve yedik. Egzersiz yaptık. Olur mu hocam?
O şekilde gitmek de birazcık şöyle, e, şimdi özellikle iftarı yapar yapmaz zaten ben bir egzersiz önermiyorum. Hani sindirim ve hazımsızlık sorunu da yaşamamak adına bir, bir buçuk saat sonrasında hafif tempolu bir yürüyüş öneriyorum. Ve ardından da bir ara öğün öneriyorum. Çünkü spordan sonraki iki saat bizim için çok kıymetlidir. Altın saatler deriz. Boşalan karbonhidrat depolarımız ve kas yapımımızın devamı için mutlaka bir şeyler yememiz gerekir. Özellikle meyve ve süt grubu da e, bunları çok rahat karşılayacaktır. Hani meyve e, doğal şeker, fruktoz içeriyor, karbonhidrat ihtiyacımızı karşılayacaktır. Süt grubu zaten süt protein, e, süt grubu karbonhidrat, protein, yağ açısından da zengin. Gayet dengeli olacaktır. Ya da egzersizi bireyler iftardan hemen önce de yapabilirler. Çünkü iftarda da e, yeterli miktarda karbonhidratımız ve proteinimiz olacaktır ama açıkçası iftardan hemen önce yapmak da çok mümkün olmayabiliyor. Kan şekerleri çok fazla düşüyor. İdeal olanı açıkçası iftardan sonra e, neden olmasın açıkçası.
Hocam biliyorsunuz malum kısıtlama var. Yürüyüş yapamazsak bile evde ne gibi hareketler yapabiliriz?
Evet, evde aslında pek çok hareket yapabiliriz. Hani şu an hepimiz akıllı telefonları aktif bir şekilde kullanıyoruz. Hani YouTube'da pek çok egzersiz var ya da bu noktada şimdi e, aynı şekilde egzersiz eğitmenleri de online şekilde yardımcı olabiliyorlar. Hani görüntülü, e, detaylı bir anamnezinizi yani hikayenizi alıp size uygun egzersizler de önerebiliyorlar. Aslında yapmak istedikten sonra hiçbir bahanemiz yok yani. Hani aktif bir şekilde de egzersizleri yapabiliriz.
Yani bu kısacası eşler mutfakta hanımlara, çocuklar annelerine yardım ettiklerinde zaten egzersiz yapmış oluyorlar. Hem onların duasını alıp hem de yediklerimizi hazmetmiş oluyoruz. Ee, çok teşekkür ederim hocam.
Kesinlikle.
Güzel bir yayın oldu.
Ben
Ee, e, yayınımızı izleyenler ve e, kıymetli takipçilerimiz de yayını paylaşırlarsa e, az sonra hikaye kısmına daha çok isme uğraşır. Ramazan'da sağlıklı güzel bir günler geçiririz. E, kapatmadan izin verirseniz Ramazan ayı biliyorsunuz dayanışma ayı, yardımlaşma ayı. E, yayınımızı takip edenlerden de e, bu dayanışma ayında konu komşular başta olmak üzere e, e, Konya'nın arka sokaklarındaki ihtiyaç sahibi insanları da unutmamasını, e, gözümüzü açken yemek yerken onları da düşünmemizi, özellikle israf vurgusunu aslında yapabilirdik ama inşallah Ramazan ayı içerisinde bir diğer yayınımızda da konuşuruz. İsrafa kaçınmamanın mesajını da vermek istiyorum. Bu güzel akşamda kıymet verdiğiniz, vakit ayırdınız. Çok teşekkür ediyorum.
Ben, ben,
Ee, inşallah yar- yarın da yine bir diğer meslektaşınız e, yine sağlık sektöründen dil ve konuşma terapisti Beyza Hanım'la bir yayınımız olacak yirmi bir otuzda. Buradaki kıymetli takipçilerimizi de yarın da bekliyoruz. Çok teşekkür ederim Zişan Hanım. E, hatamız olursa, e, kusurumuz olursa affola.
ben teşekkür Estağfurullah. Herkese şimdiden hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Evet, e, bu arada Zişan Hanım adres vermedi ama biraz ürün yerleştirme olsun. Kliniği Kerkük Caddesi'nde Moloko Kafe'nin hemen arka tarafında. Buradan Sami abiye de selam olsun. E, Moloko Kafe'ye de bu reklamı da yayın sonu ürün yerleştirme yaptık. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Evet, güzel bir yayın yaptık. Çok teşekkür ediyorum. Yarın da dil ve konuşma terapisti e, Beyza Hanım'la e, güzel yayın yapacağız. Yayınımıza katılan, destek olan herkese teşekkür ediyorum. Burada e, kapatacağım hemen ama Necla ablam, e, Can ablam e, yorum yapmış. Ona teşekkür ediyoruz. Var olsun. Naz Hanım yorum yapmış. Teşekkür ediyoruz. Fatma Hanım'a teşekkür ediyoruz. Bilgi Hanım'a teşekkür ediyoruz. E, yorum yapanların içine. Yayına giren herkese teşekkür ediyoruz. Umarım faydalı yayın olmuştur. E, Ramazan ayı, rahmet ayı, bereket ayı, şifa ayı. Bu şifa ayında konu komşuyu unutmayalım. Ya arka sokak Konya'mızın arka sokaklarının isimleri unutmayalım diyorum. Ve yayınımı burada kapatıyorum. Yarın yirmi bir otuzda e, dil ve konuşma terapisti Beyza Hanım'la bir yayın yapacağız. Yine bu yayını da e, takip etmeniz ve destek olmanız e, mutlu edecektir diyorum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. E, yayını kapatmadan önce Tülin Şeker ablam da yayına katılmış. Tülin ablaya da buradan özellikle selamlarımı, muhabbetlerimi iletiyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum.